Rüyada yağmur görmek, ekseriyetle rahmet, bereket ve ilahi lütuf ile tevil olunur. Zarar vermeden yağan yağmur bolluk, zenginlik ve hayırlı nimetlerin artacağına delalet eder. Yağmurun eve yağdığını görmek, hane halkının bir kayıp yahut kıymetli eşyasını yitirme sebebiyle mahzun olacağına işarettir. Her tarafa yağmurun yağması, ümidin kesildiği bir muradın yeniden canlanmasına ve beklenmedik hayırlı gelişmelere delalet eder. Yağmurun su dışında başka cisimlerle yağdığını görmek, o beldede yağmurun kesilip halkın huzur ve sükûna ereceğine işaret eder. Danyal aleyhisselama göre yağmur, Allah Teala'nın bereketi ve rahmetidir. Arzu edilen vakitte vaktinde yağan yağmur feyz ve berekettir. Bir eve yahut mahalleye şiddetli yağmur yağması, orada meydana gelecek hastalık veya felaketin habercisidir. Sükunetle, ince ince yağan yağmur, hayır ve menfaate, sevinç ve huzura işaret eder. Sene yahut ay başında görülen yağmur, o yılın yahut ayın bereket ve ucuzluk getireceğine remz olunur. Tufan görmek, o bölgede büyük üzüntü ve musibete işaret eder. Yağmurun çiselediğini gören hasta şifa bulur. Fakat şiddetli ve bulanık suyla yağan yağmur, uzun süren hastalık yahut vefat alametidir. Yağmur suyuyla yıkanmak, korkulardan emin olmaya ve ruhen arınmaya işaret eder. Yağmur tanelerinden ses işitmek, büyük mertebe ve şöhret kazanılacağına delalet eder. Çok yağan yağmurun seller akıtması ve fakat rüya sahibine zarar vermemesi, hükümetin takibine uğrayıp sonradan kurtuluşa ermeye işarettir. Gökten yağmur gibi sular aktığını görmek, o beldede hastalık yahut azap meydana geleceğine alamettir. Temiz yağmur suyundan içmek hayırdır. Bulanık su ise hastalığa işaret eder. Yağmur suyuyla abdest almak, dünya ve ahiret işlerinde doğruluk ve istikamet manasına gelir. Cafer-i Sadık'a göre yağmur rüyası, rahmet, bereket ve yardım dilemeye delalet eder.
Fakat bazen de hastalık, bela, günah, fitne ve kıtlık alametidir. İmam I. Nablusi der ki, zarar vermeyen yağmur hayra ve rızka işaret eder. Bazen korkulan şeylerin meydana gelmesine yahut vaat edilen şeyin yerine gelmesine de delalet eder. Yağmur yalnızca bir yere yağıyorsa, o bölgenin halkının sevdiği bir şeyi kaybedip mahzun olacağına işarettir. Gökten kan, taş yahut benzeri şeylerin yağması ise isyan, günah ve masiyetin sembolüdür. Faydalı yağmur, düşmanla sulh yapılmasına ve mazlum kimselerin yardım dilemesine remz olunur. Göğün her tarafından yağan bereketli yağmur, ümit kesilen bir muradın yeniden canlanmasına ve nimete erişmeye işaret eder. Kederli yahut borçlu olan kimsenin borcundan kurtulmasına ve sevinç bulmasına delalet eder. Netice olarak rüyada yağmur görmek, halin ve rüya sahibinin durumuna göre rahmetten imtihana kadar pek çok manayı taşır. Mevla Teala her bir rüyayı hayra tebdil eylesin.